Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün neredeyiz biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün 1101'deyiz arkadaşlar. Şu anda bir takipçimin hesabındayım. Kendisi benden rica etti girip bakmamı istedi kalesine. Güvendiği için de buradan kendisine teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi giriyoruz, bakıyoruz, elimizden gelen bir şey varsa onları yapacağız. Bakacağız neyi var neyi yok. Ne yapması gerekiyor, ne yapması gerekmiyor. Bunu bildikten sonra kendisi de zaten çizdiğimiz yolda ilerleyeceğine inanıyorum ben. Şimdi önce bir buluntulara bir bakalım. Buluntularda ne varmış? Bu şekilde gidiyor. Tamam. Bakalım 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 şöyle. Şunu yükseltmesi iyi olur onun açısından. Kullandığı buluntulara bakalım ne yapmış. Bunu burada aktif edemiyoruz. Şöyle bir bakalım buluntulara. Şu anda kullandığı 1, 2. Ordu sayısı asker 20 limiti. Tamam. 21. seviyede bu. Tamam, 30'lamış bunları. Güzel, şu ikisi güzel. Bu da güzel. Yani yapması gereken arkadaşlar zaten bunu maksimum seviyeye çekmiş. Belli ki harcama yapmadan oynamak isteyen bir arkadaş. En doğrusunu yapmış o şekilde. Bu da güzel. Bunu da yükseltiyor zaten yavaş yavaş kendisi. Bunun haricinde Curtuna'yı yükseltmesi onun için daha da iyi olacak arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Şöyle bir şey yapabilir. Bana göre şu anda kuracağı kombin şöyle olsa daha iyi olur. Bakın Curtuna'yı şunu yükseltmesi. Zaten bu ikisi maksimum seviyede. Bunları kullanması. Bunu kullanması, ekstradan bir de şunu yükseltmesi arkadaşlar. Gerçekten onun için çok iyi olacak diye düşünüyorum ben. Arttırmaya bakalım. Zaten bunu da yükseltiyor herhalde. Bu beşliği kurarsa bu beşliğiyle bence bayağı bir <clears throat> iyi düzeyde ilerlemeye devam eder. Güzel. Şeyler de güzel arkadaşlar. Şu anda baktığınız zaman canavar becerileri falan da güzel. Canavar yeteneklerine bir bakalım. Güzel. Burada ön sıraya öncelik vermiş. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yeni başlıyorsanız gerçekten ön hatlar çok önemli. Her şeyde öyle. Çünkü baktığınız zaman bir saldırı düzenlediğiniz zaman ya da bir savunma yaptığınız zaman genellikle büyücüne fazla piyade ya da süvari gönderiliyor. Onun için ön hatta her zaman daha çok önem verin. Burası da güzel. Kışlaları kaçıncı seviyede? Şu anda tek kışla 34'te. Tabi zamanla bunu da yükseltebilir. Bakalım şöyle. 35'te bunları yükseltmesi gerekiyor. Onun haricinde şu mıstığa bir göz atalım. Güzel. Mıstığı da güzel. Pardon, yanlışlıkla çıkma tuşuna bastım. Yani güzel, buradan direkt devam etse iyi olur onun için gerçekten. Şöyle bir şey de yapılabilir arkadaşlar. 113.5'lik bir artış sağlıyor.
Bir düşmana saldırıda yüksek hasar verme şansı. Tamam. Burada güzel. Bir bakalım yüksek teknolojide neler yapmış. Üstün liderlik. Bunu direkt onun yerinde olsam yükseltirdim hemen. Zaten o da öyle yapıyor herhalde. Ona doğru gidiyor büyük ihtimal. Ya da ona doğru gidecek. Güzel yakın temasları yapmış. Bunu es geçmesi gerekiyor. Büyücü sağlığını en sona atabilir. Melekler güzel. Bu şekilde güzel devam ediyor. Dediğim gibi öncelik her zaman ön sırada, ön hatta olmak zorunda. Onun haricinde büyücü saldırısını direkt geliştirmesi onun için iyi olacak. Tabii büyücü sağlığını en son plana atabilir. Onun için bayağı bir zaman gerekiyor. Meleklerin saldırısını yapıp direkt meleklerin yine sağlığını es geçmek en doğrusu, en mantıklısı. Onun haricinde de üstün liderlik bunu yapması onun için çok iyi olacak. Daha yüksek bir yürüyüş gönderebilecek. Onun haricinde bir neye bakalım? Ekipmanlarına bakalım. Ne varmış ne yokmuş deposunda. Şöyle bakayım, büyücülerden ancak hasarı azaltır. Büyücülerden ancak hasarı azaltır. Güzel. Büyücü saldırısı %6. Bunu değiştirebilir. Hasar artışına doğru da gidebilir. Daha iyi olur onun için. Saldırı sırasında alınan hasar azaltır. Güzel. Çok kötü bir şey değil arkadaşlar. Gerçi çok yeni bir şey de değil. Bölge de değil. Ama olsun. Yine ona göre bence gayet iyi. Şuraya bir bakalım hemen. Burada 88. seviyede, burada 70. seviyede salmış. Tamam. O da burada direkt yükseltmeye gitmiş. Güzel yapmış. Ben onun yerinde olsam bakın şunu 90'a çekmek arkadaşlar çok önemli. Gördüğünüz gibi büyücülerden alacak hasarı azaltma. Şu anda bu piyade sağlığına direkt geçmiş. Onu yapmak yerine direkt bunların hepsini çekip 90. seviye yapabilirdi. Şuradan hemen sıfırlayalım, kendisine yardımcı olalım. Ama inşallah şeyi vardır arkadaşlar. Geliştirmek için inşallah elinde materyali vardır diye düşünüyorum. Şunu da hemen yükseltelim şöyle. İlk başta şunları bir 5'e çekelim arkadaşlar. Geliştirelim direkt sonra hemen. Tamam, güzel. Şunları hemen şöyle yükseltelim. Güçlendirmeleri yapalım. Şu anda 64'te. Şöyle tek tek gidelim arkadaşlar. 70'e kadar çıkardık. Büyük ihtimalle çıkar diye düşünüyorum 90'a. Gerçi bunun için direkt beşlememiz lazım burayı komple. Ama bir bakmak istiyorum yine neyi var neyi yok, nasıl gidecek. 76'da. Hemen direkt burayı iki kez güçlendirelim. Şunu da güçlendirelim hemen.
Piyade sağlığını da 3 kez alalım şöyle. Şu anda 83'te gördüğünüz gibi. Şöyle şunları da yükseltelim. 86. Şunu da yükseltelim. Güçlendirme yapalım. Bakalım kaçta kaldı? 89'da kaldı. Bir tane daha lazım bize. Bunu da yaparsak direkt 90'a çıkacak. Güzel. 90'a direkt aldık buraya. Şu anda gördüğünüz gibi 90. seviyede ve büyücülerden alınacak hasar azaltmayı da şu anda aktif ettik. 90 bence böyle gayet iyi, bu şekilde kullanmaya devam etsin. Büyücüye bakalım. Büyücüde ne var? Büyücü şu anda 70. seviyede. Şey yapalım, ne yapalım? Bunun için hasar artışına gidelim. Şöyle güçlendirmeleri buraya kullanalım direkt. Saldırıyı da aktif edelim. Okçulara karşı hasar arttırma. Bunu da aktif edebiliriz. Aslında direkt bunu yine aktif edelim. Süvariye karşı hasar arttırma. Gördüğünüz gibi şu anda 74'te kaldı. Ama bunu da direkt 90'a çıkartabilir yavaş yavaş. Etkinliklerde falan giderse güzel olacak onun için bence. Geliştirmeleri de buradan yapabiliriz aslında. Ya şöyle yapalım bir saniye. Şuraya bir bakmam lazım önce. Yani bunları kullanırsak yalnız bunlar 90. seviye çekip bunları bıraksa da zaten yetiyor. Şey yapalım. Şunları hemen geliştirelim burada. Biraz daha bir tık daha şeyi artar arkadaşlar böyle yaptığımız zaman. Bir tane daha yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Çünkü bunu geliştirdiğiniz zaman yine çok pardon. Zaten dediğim gibi korona olmuştum. Hala biraz devam ediyor, etkisi var. Bunları geliştirdiğiniz zaman yine oran artıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunları yapmanız sizin için iyidir. Bunları da yapın, sürekli geliştirin. Şu anda gördüğünüz gibi 90. seviye aldık. Aldıktan sonra büyücülerden alınan hasarı da azalttık burada. Burası da güzel. Totemlerine hemen bir bakalım. Totemleri gördüğünüz gibi direkt bunu 30'a çekmiş arkadaşlar. Bu iyi değil böyle yapması. Çünkü videoda da demiştim. Şimdi hemen bunu sıfırlayalım. Onaylayalım. Dediğim gibi orantılı gitmeniz en iyisi arkadaşlar. Direkt altılayalım bunu. Bunu da direkt altılayalım. Bu şekilde yükselte yükselte, yani 3 kademe aynı anda yükseltmeniz sizin için daha iyi olacak arkadaşlar. Daha iyi oranlarınız artacak. Yine buraya geçelim. Bu şekilde hemen hızlı bir şekilde şurayı da altılayalım. Şurayı da altılayalım. Tekrar şuraya dönüş yapalım.
Şuraya bir 3 yapıp bırakalım. Yavaş yavaş gideceğiz. Dediğim gibi bizim için önemli olan ne kadar çok aktif edersek o kadar iyi olacak arkadaşlar. Güzel. Şuradan bir tık gidelim. Bir tık daha şuradan gidelim. Gördüğünüz gibi şu anda seviye 47. seviyeye kadar çıkarttık. Şuradan hemen iki tık yükseltelim. Bu şekilde yaptık, daha güzel oldu arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi piyade ve süvari hebesini güçlendirme, okçu ve büyücü saldırısını arttırma 8.8 ve %10'luk bir artış yaptık. Bu şekilde yine devam edeceğiz. Buradan böyle gidecek. Tek tek yükselte yükselte gitmek en iyisi, en mantıklısı. Bunun haricinde şuraya bir bakalım. Büyücülerden alınacak hasarı azaltmayı aktif etmiş. Güzel. Mantıklı gitmiş burada. Bunun haricinde ne var başka bakabileceğimiz? Yıldız harabelerine bir bakalım hemen. Şu anda hepsi yeşil, bir tane var şurada. Şöyle bir şey var. Gerçekten burada büyücü ve hasarını arttırma ve büyücü saldırısını arttırma, bunlar da çok önemli. Ama dediğim gibi bazı şeylerde biraz zaman istiyor. Bunlar için biraz da zaman gerekiyor. Bunu direkt evrimleştirip yükseltebilir. Bu güzel olur onun için. Arkadaşımız için gerçekten güzel olur. Ama gerçi kötü bir kalede değil ama işte biraz zaman harcaması gerekiyor. Bir de biliyorum Türkiye koşullarında paket almak bayağı bir sıkıntı arkadaşlar. O yüzden biraz daha ağırdan gitmesi gayet normal bence. Yani kalesi çok kötü bir kale değil arkadaşlar. Gerçekten şöyle bir bakalım hemen şuradan sıralamadan. Diğer sıralamasına bir bakalım. Lord güç sıralamasına bir bakalım. Çünkü burada herhalde iç savaş da var şu anda. Pardon. Hızlı bir şekilde dokundum. Kale sıralamasına bakalım. C40'lar bayağı bir var aynen. C38'de falan bayağı bir var. Bayağı bir geride kalmış arkadaş. Ama olsun, dediğim gibi sıkıntı yok. Yapabilir bunları, gerçekten yapabilir arkadaşlar. Şunu demir ocağını direkt yükseltmesi gerekiyor. Bunu yükseltmesi onun için iyi olacak. 35. seviyeye çekip direkt 35. seviyedeki ekipmanları dövmesi gerçekten çok büyük ekstrası sağlayacak, ekstrası olacak. Bir tık şeye ara verebilir aslında. Araştırmaya falan ara verebilir bir tık. Direkt bunu yükseltebilir. Yükselttikten sonra 35. seviyede bir bakalım depoda malzemesi ne kadar var. O kadar fazla bir malzemesi gerçeği var biraz ama yani. İşte onu yükselttiği esnada şey yapacak arkadaşlar. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Ben bunları kalem kalem yaptım. Ne yaptım biliyor musunuz? Bakın. Şu anda 30. seviyede ekipmanlara sahip değil mi? Bakın şöyle böyle yaptım. 35. seviyeye girdim mesela. Şuradan atıyorum.
Ne gerekiyor? Şunlardan hepsinden gerekiyor. Bunların hepsini kalem kalem not aldım ben. Gerçekten bunu yaptım yapmadım değil. Hepsini kalem kalem not aldım. Not aldıktan sonra ne yaptım biliyor musunuz? Bütün ekipmanların hepsini kaç tane taştan ne kadar yarıyor, hangisi hangisinden daha fazla yarıyor. Hepsini tek tek not aldım. Sonra buradan direkt otomatikmen hep onu yaptım arkadaşlar. Hep o taşları falan buradan ayarladım. Yükselmeler olana kadar buradan bayağı bir taşla ekipman için bayağı bir malzeme de çıkarabiliyorsunuz. Bu da sizin için gerçekten bayağı bir güzel oluyor, getirisi oluyor. Onu mutlaka yapın, size tavsiye ediyorum. Ben de şu anda 32. seviyede 35'e çıkana kadar dediğim şekilde yaparsanız eğer orantılı şekilde not düşersiniz işte. Hangisine ne kadar malzeme gerekiyor. Onu yaparsanız gerçekten sizin için süper olur. Yani en azından iyi şey de çıkartabilirsiniz oradan ekipman için. Buralar hepsi maksimum yapmış sanırım. Buralar da doldurmuş. Güzel. VIP şu anda 10'da, VIP yükseltmesi gerekiyor. Ya onun haricinde bayağı iyi arkadaşlar. Kötü bir kale değil dediğim gibi. Güzel ama biraz daha zaman gerekiyor. <coughs> Dediğim gibi direkt bunu 35. seviye çekerse, ekipman dövmeye başlarsa yapması gereken tek şey bu. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Gerçekten başa çıkamayacağınız çok şeyler var. Ben de bunlara çok rast geldim. Çok iyi kale olmasına rağmen bazen şey yapamıyorsun. Üstesinden gelemiyorsun gerçekten. O yüzden sıkıntı oluyor. Yani dediğim gibi yavaştan gidin. Ekipmanlarını direkt 35. seviyeye çek. 35. seviyeye çektikten sonra ekipmanlarını biraz mıstık yap. Yüksek teknoloji yap. Sana şunu söyleyeyim. Gerçekten iyi bir teknolojiyle yani şu anda T11'e sahip olsam bile T12, T13'leri rahat kesebilirsin gerçekten. Öyle bir avantajın da var. Onun haricinde şey kullanması da çok önemli. Şöyle bir bakalım Obsidian'da neleri varmış. Amblemler burada. Obsidian taşları. Saldırı sırasında hasar arttırma güzel. Saldırı sırasında alınan hasar azalır. Yani şu anda gerçekten güzel. Obsidian'i de güzel kullanmış ama ekipman eksiklikleri var gerçekten. Savunmayı geçin arkadaşlar. Size şunu söyleyeyim. Yani yeni bir oyuna başlıyorsanız gerçekten, yani yeniden başlıyorsanız ya da düşük bir seviyede kaleye sahipseniz gerçekten sırf saldırıya önem verin. Bunun haricinde yapmanız gereken ikinci şey mutlaka ve mutlaka hastane limiti olmak zorunda arkadaşlar. Yaralı limitini yükseltmeye önem verin. Üçüncü olarak da asker işi almaya önem verin. Bu üç set ekipmanı yaptıktan sonra ilerleyen zamanlarda ondan sonra savunmaya geçebilirsiniz. Obsidyenleri hep bunun için kullanın. Gerçekten. Yani saldırı için hep kullanın arkadaşlar. Bu size çok büyük getiri sağlayacak. Bunu yapmanız gerekiyor. Bunu asla görmezden gelmeyin. Güzel, bu da tek kışla gitmiş 34. seviyeye. Güzel, böyle devam etsin. Hiç bozmadan tek kışla yükseltmeye devam etsin. Bunun haricinde başka diyecek yapacak bir şey yok. Zaten arkadaş yapmış. Bir şeye bakalım. Lord yeteneklerine bir bakalım nasıl yapmış. Büyücü saldırısı piyade. Şurada büyücü yapsa iyi olur. Hani ben olsam öyle yapardım. O biraz da şeye de önem vermiş herhalde.
<coughs> Ya iç savaş varsa arkadaşlar şu gelişmeyi her zaman boşa atacaksınız. Buraya boş vereceksiniz gerçekten. Çünkü niye? Sizin için savaş daha önemli. Yani üretmek her türlü yaparsınız. Zaten iç savaş var, gidip başka çiftliklerden kaynak da çekersiniz. Atıyorum boşluk savaşlarında başka yere port yapıp gidip oradan da bir şeyler çekebilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz, gayet normal. Ama şey çok önemli. Bir saniye, bunun acaba şeyde mi var? Tapınakta mı var? Tapınakta da askeri yok ama niye meleği bu kadar düşük? Şu anda ben sadece 10K melek görüyorum. Doğru değil mi? Aynen. 16K da orada var. 26K. Ay, melek limiti çok düşük. Bunu yükseltmesi gerekiyor gerçekten. Ama niye o kadar düşük anlamış değilim. Aa, burada şeyler de bayağı düşük. Amblemleri. Ha, yükseltilmesi gerekiyor arkadaşlar ama zamanla olacak dediğim gibi. Melek limitini yükseltebilmesi için obsidian de kullanabilir. Obsidian kullanarak da bunu yapabilir. Bakın size şöyle göstereyim. Bir videoda zaten anlatmıştım, onu göstermiştim. Şöyle bir tıklayayım bir saniye. Nerede? Burada saldırırken hasar arttır. Yükseltmeye tıklayayım. Bakın şuraya bakın arkadaşlar. Burada neredeydi? Melek limitini yükseltme gördüğünüz gibi 650 var burada. Ama bunun için ne yapması gerekiyor? 25. seviyede bir tane ekipman dövmesi gerekiyor. Mor ya da oran şey olması, mor ya da turuncu olması gerekiyor onun. Onu yaptıktan sonra otomatikman oradan direkt melek limitini yükseltebilir. Bunu yapması da onun için iyi olur. Onun haricinde dediğim gibi kötü bir kale değil arkadaşlar. İyi bir kale. Ama bol bol canavar kesmesi gerekiyor gerçekten. Bakın şurada mesela toplamaya şeye mücevhere göndermiş ama şu anda gördüğünüz gibi şeyi de dolu. Dayanıklılık yenilemesi de dolu şu anda. Şöyle bir yürüyüş atalım şuraya hemen. Bu şekilde yapması gerçekten iyi olur onun için. İnanıyorum ben. Güzel olur. Şu anda 110'la mı oynuyorlar bunlar? Aynen. Onun haricinde diyecek yapacak bir şey yok. Dediğim gibi çünkü Türkiye bütçesine göre asla çok iyi bir şey yapamazsın. Yani çok iyi ekipmanlara sahip olamazsın. Paket fazla satın alamazsın. Gerçekten o kadar fazla bir şey yapamazsın arkadaşlar. Gerçekten bu sıkıntılı biraz. Ama melek limiti çok düşük. Gerçekten bunu yükseltmesi gerekiyor. Bunun için ya VIP yükseltmesi gerekiyor arkadaşlar. Melek limiti için şöyle göstereyim size.
Şurada gördüğünüz gibi VIP 11'de, VIP 12'de melek limiti olması gerekiyor. Neredeydi o? Melek limiti gördüğünüz gibi burada 750 şu anda 11'de. Yani 11'e geldiği zaman 750 bin daha fazla alıyor. 12'de de gördüğünüz gibi 15 bin fazla melek limiti alıyor. Bunun için VIP'i gerçekten yükseltmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapsanız süper olur. Onu da unutmayın. Onun haricinde başka diyecek bir şey yok. Dediğim gibi totemleri dediğim gibi yükseltmesi gerekiyor. Sırayla bu şekilde gitmeniz gerekiyor. Bu şekilde gittiğiniz için daha fazla oranlara sahip olacaksınız. Ve seviyeniz daha da yükselecek. Sizin için gerçekten bu iyi olacak arkadaşlar. Bunu göz önünde tutun. Onun haricinde devasa heykeli de geliştirmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu şekilde yaparsanız şuradaki gördüğünüz devasa heykel becerilerinden bunları aktif etmeniz sizin için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bunu da görmezden gelmeyin. Mutlaka bunu da yapın. Ekipmanlar dediğim gibi önemli. Bunun için bol bol canavar öldürmeniz lazım. Canavar kesmeniz lazım. Günlük görevleri tamamlamanız lazım hepsini. Şunların hepsini yapmanız lazım ayrıyeten. Bunun haricinde başka diyecek yapacak bir şey yok. Dediğim gibi ekipmanlar önemli. 35. seviye direkt şeyi çekmesi gerekiyor demir ocağına. Direkt 35. seviyede direkt şey alması gerekiyor. Büyük 35. seviye çektiği zaman zaten biliyorsunuz 35. seviyedeki ekipmanları dövebiliyorsunuz. Biraz şey yapıyorum, uykudan yeni kalktım. Kahve falan içtim ama daha ayılamadım. Bazen dilim falan sürtüşüyor, kusura bakmayın. Onun haricinde başka diyecek yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten yapmaya böyle izlerse, devam ederse, videoları falan da izlerse iyi bir yere geleceğine inanıyorum. Ama dediğim gibi Türkiye şartlarında gerçekten zor arkadaşlar. Paket satın alamadığın zaman, yani her şeyi oluruna bıraktığın zaman bayağı bir zaman harcaman da gerekiyor, yapman gerekiyor. Bu da çok önemli. Onun için günlük görevleri falan her şeyi mutlaka yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Takip etmeniz gerekiyor. Neyse videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi şey yapıyorsanız, eğer istiyorsanız, zamanınız varsa ya da güveniyorsanız ya da bakmamı gerçekten istiyorsanız dediğim gibi direkt kontak kurabilirsiniz benimle. İletişime geçin, kalenizi bağlayın, girip bakayım ben de nedir ne değildir diye. Yine tekrar kendisine buradan teşekkür ediyorum. Güvendiği için, kalesini, bağını bana verdiği için arkadaşlar. Belli bir orana geldikten sonra YouTube'da şöyle bir şey de yapacağım arkadaşlar. Belli bir aboneye ulaştıktan sonra böyle takipçilere falan sürekli şey yapmayı da düşünüyorum böyle. Yani böyle ayda 2 tane, 3 tane falan böyle aylık kart falan hediye etmeyi de düşünüyorum. Ama onun için dediğim gibi YouTube'da belli bir seviyeye gelmem gerekiyor. Geldikten sonra bu şekilde bir şeyler de planlıyorum. Aklımda var. Yapmayı da düşünüyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.